Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben Kadriye. Bugünkü videomuzda makrome ipinden kar tanesi yapacağız arkadaşlar. Şöyle değişik güzel bir model oldu. Evet, sizin için ölçüsünü de ölçeceğim şimdi. Şöyle bakın, aşağı yukarı yirmi santimetre püskülleriyle beraber yirmi santimetre uzunluğunda bir kar tanesi oldu. İlk defa izleyenler, hiç bilmeyenler için açıklayıcı güzel bir video olacak arkadaşlar. Şöyle desenimizi yakından da göstereyim. Evet, önü arkası şöyle şu uzunluğunda ip istediğiniz yere asabiliriz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi malzemelere devam edelim. Evet, ip olarak üç milimetre halat ip krem rengi renginde kullandım arkadaşlar. Siz de istediğiniz kalınlıkta ve renkte bir iple çalışabilirsiniz. İpiniz biraz kalın olursa keserken bir metre ipler keseceğiz. Biraz daha uzun kesebilirsiniz arkadaşlar. Makas, tarak, metre ve banta ihtiyacımız var. Masaya sabitleyerek örebilirsiniz bu şekilde bantlarla. Evet arkadaşlar, on iki tane bir metre ipler kestim. Bir tanesini ana ip olarak kullanacağım. Şöyle orta noktasını buluyorum. Şöyle siyah da altta fon daha güzel görünsün diye dosyayı koydum arkadaşlar. Evet. Şu şekilde kenarlarını bantlayabilirsiniz siz de masaya kaymasın diye. Evet. Bu ana ipim arkadaşlar. Geri kalan on bir tane ipi şimdi şöyle bir metrelik iplerimi ikiye katlıyorum. Hemen bu ana ipin üzerinden atıp şu yuvarlağın içerisinden çıkartıyorum arkadaşlar iki ipi. Bu şekilde ipi takıyorum tam orta noktasına. Evet, görmüş olduğunuz gibi on bir tane ipi bu şekilde yan yana sırayla takıyorum. Evet, on bir tane ipi göstermiş olduğum gibi yan yana taktım. Şimdi ana ipi bu şekilde arkadaşlar elimle güzelce sıkıyorum, düzeltiyorum. Şöyle yan yana gelecek şekilde iki tane normal düğüm atıyorum ve sıkıyorum arkadaşlar. Şöyle düz durmasına özen gösterin, elinizde düzeltin. Her zaman örerken masada örün ki bombe yapmasın deseniniz. Evet, bu şekilde elimizle düzeltip örmeye başlayacağız.
Evet, şöyle bantlayabilirsiniz ya da bu şekilde dosya tutacağına tutturabilirsiniz. Şimdi örüm aşamasına geçelim arkadaşlar. Şöyle bağlamış olduğum, bakın iki tane ip var. Yanına hemen takmış olduğum ipi alıyorum. Toplamda dört iple işlem yapacağız. Kare düğüm yapacağız arkadaşlar. Ortadaki bu iki ipler sabit olacak. Sol ve sağdaki iplerle işlem yapacağız. Sol taraftaki ipi iki ipin üzerine atıyorum. Daha sonra sağ e, taraftaki ipi de onun üzerine koyduktan sonra şöyle elimle arkadan arkadaşlar, o sağ tarafta koymuş olduğum ipi arkadan şu yuvarlaktan geçip ve çekiyorum. Evet, bakın bu şekilde bir düğüm oluyor. Yukarıya doğru iyice sıkıyorum. Evet, şimdi aynı işlemi sağ taraftaki ipten yapacağız. Evet, sağ taraftaki ipi iki ipin üzerine koydum. Sol taraftaki ipi o ipin üzerine koyduktan sonra arkadan yine şu yuvarlağın içerisinden çıkartıyorum ve yukarıya doğru çekiyorum. Evet, buna kare düğüm deniliyor arkadaşlar. İki işlem yaparak kare düğümümüzü yapıyoruz. Evet, bu şekilde kare düğüm bir tane yapmış olduk. Şimdi hemen yanına geçiyoruz. Hemen yanına düşen, bakın iki tane sarmış olduğumuz ipi aldım. Toplamda dört tane ip var. Aynı şekilde burada göstermiş olduğum gibi düğüm tekniğiyle bir daha gösterelim. Ortadaki iki ip sabit. Önce sol tarafla başlıyoruz. Evet. İyice sıkalım. Daha sonra da sağ taraftaki ipi katlayıp onun arkasından çekiyoruz. Düğüm tekniğimiz bu şekilde arkadaşlar. Kare düğümümüz. Evet. Bu şekilde bakın iki tane yaptım. Döne döne ikişer ikişer sardığımız ipleri toplam dört adet elimize alarak bu şekilde kare düğümlerimizi sıra sonuna kadar devam ediyoruz yapmaya.
Evet. Toplamda altı tane kare düğümümüzü yaptık. Şimdi iki tane kare düğümün ortasına, bakın şu iki tane kare düğümün tam ortasına bir kare düğüm yapacağız arkadaşlar. Evet, toplamda yine dörder tane ip alarak işlem yaptığımız için hemen onun yanlarına düşen ipleri aldım. Yine aynı düğüm tekniğiyle. Evet, yukarıdaki kare düğümleri aşağıda bağlıyorum. Evet, ikisini şöyle ortada bağlıyorum gördüğünüz gibi. Düğüm tekniği anlaşıldı diye hızlı geçiyorum arkadaşlar. Aynı düğümle yapıyoruz, kare düğüm. Evet. Bu birinci kare düğümümdü arkadaşlar. Şimdi bakın görmüş olduğunuz gibi ikisini bağladım. Şimdi bir tane daha kare düğüm yapıyorum. Yani peş peşe iki adet kare düğüm yapıyorum. Bu sıramızda da bu şekilde yapacağız. Yukarıdaki kare düğümlerin tam orta noktasına iki tane kare düğüm yapmış olacağız. Evet, bakın bu şekilde iki tane ard arda kare düğüm yaptım. Şimdi diğerine geçiyorum. İkisini yine birleştireceğim şu orta noktada. Bakın iki tane ip kaldı burada. Hemen yanına düşen iki tane ipi alıyorum. Şu iki tane kare düğümü aşağıda birleştiriyorum dört iple. Bu mantıkla yine altı defa aynı işlemi yapacağız. Bir daha gösterelim. Evet bakın. Şöyle e, masada düz durmasına da özen gösterin, bombe yapmasın örerken. Evet bakın bu ilk kare düğümümdü. Bağladım. İyice sıkıyorum. Şimdi ikinci kare düğümümü yapıyorum. Peş peşe iki adet kare düğüm yapıyoruz. Bu sırada toplamda dümdüz ilerleyerek altı adet yine aynı şekilde kare düğümlerimizi yapacağız arkadaşlar. Evet, ikinci sıramı da yaptım arkadaşlar. Şimdi diğer sıraya geçiyoruz. Evet, yine toplamda şu orta noktasını bağlayacağız. Yine dört adet ipimizi alıyoruz. Herhangi bir yerden yine başlayabilirsiniz. Ortadaki iki ip sabit olacak arkadaşlar. Yine bir tane kare düğüm yapıyorum.
Normal bir şekilde yine uçları bağlıyorum. Şöyle düz durmasına özen gösteriyorum. Evet. Normal bu şekilde bir tane kare düğümle iyice sıkalım. Bağladım arkadaşlar. Evet, şöyle iyice anlaşılsın. Tek gösterelim. Yine ortadaki ipler iki ip sabit olacak. Şimdi şöyle anlatayım arkadaşlar. Göz kararı da yapabilirsiniz. Şöyle üç santimetre gibi bir aralıklarla ikinci bir kare düğümü bağlayacağım. Şöyle bakın ne kadar e, uzunlukta şöyle yanlara gelecekmiş gibi düşünün. Şuraları bakın şöyle katlayacağız. Aynı hizada olması için. Böyle bu şekilde de ölçebilirsiniz. Dilerseniz aşağıya şöyle indirip ikinci düğümü atmadan hepsi aynı eşit uzunlukta olsun derseniz. Evet bakın. Şöyle iyice sıkalım. Şu boyu ölçüp hepsini eşit miktarda yapabilirsiniz. Sizin için ölçelim. Evet, aşağı yukarı şöyle üç santimetre gibi bir arayla düğümümü yaptım. İyice sıktım arkadaşlar. Sonra ortadaki ipleri tutuyorum, iki ipi şöyle yukarıya doğru çekiyorum. Bakın şöyle bir desen oluşmuş oluyor. Dilerseniz ikincisini yine iki, bir tane daha yapacağız altına. Şöyle ya aynı boyda yapın ya da bir yarım santim gibi biraz daha uzun yapabilirsiniz. Yine dediğim gibi ölçün. Şöyle yukarıdakini üç yapmıştık. Bunu da üç buçuk santimetre gibi bir uzunlukta İkinciyi bu şekilde bağlarsanız daha iyi olur. Ölçtükten sonra ikinciyi bağlayın çünkü o zaman tam düğüm atılmış oluyor. Evet, iyice sıkıyorum arkadaşlar. Şöyle elimle de düzelteyim. Daha sonra ortadaki iki ipi tutup yukarıya doğru çekiyorum ve bakın bu şekilde iki tane desenim oluşmuş oluyor. Şimdi yine aynı şekilde bu iki deseni her bir uca yapacağız arkadaşlar. İnşallah anlaşılmıştır. Şöyle elimle de düzelteyim. Daha sonra da püsküllerini bağlayacağız. Son sıramız bu. Evet. Şimdi yine bu şekilde döndüre döndüre bu deseni vereceğiz. Bakın burada iki tane ip arttı. Hemen yanına düşen ikinci ipi aldım karşı taraftan. Evet. Evet, bakın buradaki kare düğümle birleştirdik. Şimdi bunları birleştireceğiz. Şöyle dört ipi alıyoruz. İpleri karıştırmayın. Yoksa e, yamukluk olabilir arkadaşlar. Düz durması için hemen yanına düşen iki ipi yan yanına onları alıp bu şekilde saralım. Evet, bir de çok sıkmayalım. Dediğim gibi motifimiz yamukluk olmasın.
O yüzden masada örmek daha sağlıklı oluyor. Evet, bakın bu şekilde ikinci düğümü düzelttikten sonra sıkarsanız tam düz olmuş olur. Evet. İlkini üç santimetre yapın. İkincisini üç buçuk santimetre gibi uzunluklarda ya da ikisini de üç santimetrede yapabilirsiniz. Ölçüp ilk düğümü onun hizasında atın. Evet, ikinci düğümde tam bağlamış oluyoruz. Bu şekilde sıkıyoruz ve yukarıya doğru ortadaki iki ipi tutup yukarıya doğru çekiyoruz ve desenimizi veriyoruz arkadaşlar. Yine bu şekilde bütün sıraları öre öre ilerliyoruz. Evet, altı defa yine aynı şekilde bu işlemi tekrarladık. Bu şekilde bağladık iplerimizi arkadaşlar. Evet. Şimdi uçlarını keseceğim. Halat ipi olduğu için elimle biraz açacağım. Daha sonra tarayacağım. Evet arkadaşlar, bakın biraz e, püskül uzun oldu. Dilerseniz bir e, beş santim, on santim gibi kısa da kesebilirsiniz başlarken iplerimizi. Ben bu uçtaki iplerle, şu uzunlarla, kalan iplerle şu kısaları atacağım da şu geri kalan uzunlarla şuradaki püsküllerini bağlayacağım arkadaşlar. Siz de bu şekilde bunları kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ya da başlarken seksen santimetre, seksen beş santimetre iple kesip yapabilirsiniz. Evet, şimdi göz kararı şöyle uzunlukta kesiyorum. Daha sonra elimle onları açacağım. Tarakla tarayacağım. Daha sonra püsküllerimi bağlayacağım arkadaşlar. Evet, bütün püskülleri elimle açtım arkadaşlar. Arkalı önlü şöyle taradım. Daha sonra arkasını çevirdim. Şu geri kalan kesmiş olduğum ipleri e, ayırıyorum. Üç büküm olduğu için arkadaşlar şöyle rahatlıkla üçe ayrılıyor. Bakın bu şekilde arkasından ipi bu şekilde bağlıyorum. İki defa düğüm atıyorum arkadaşlar. Siz de istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Evet, ön tarafı bu taraf, arkadan bu şekilde iki defa düğüm atıyorum. Sonra tekrar püsküllerini tarayıp boyuna karar verip keseceğim arkadaşlar. Şöyle benim için yeterli. Dilerseniz bu püsküllere e, saç spreyi sıkarak ya da işte tutkal sürebilirsiniz arkadaşlar. Daha bir düz durur. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz.
Evet, şöyle ekstradan elli santimetre gibi ne kadar uzunlukta bir ip bağlayacağınıza tabii siz de karar verebilirsiniz. İstediğiniz bir yerden şöyle şuralardan bir yerden geçirip iki defa arkasından doğru, evet, düğüm atacağım arkadaşlar. Arkasından doğru düğüm atarsanız görünmeyecektir. Dediğim gibi bu ipi siz de istediğiniz uzunlukta kesebilirsiniz. Daha sonra da o küçük ipi keseceğim arkadaşlar. Evet, ipimi de astım arkadaşlar. Çok ağır olmadığı için onu tutacaktır. Rahat olun. Evet, kartanemiz bitti arkadaşlar. İnşallah anlaşılır güzel bir video olmuştur. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Evet, çok şık oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.